Herkese selamlar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Leyla dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Leyla yayınlandı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler de Leyla dizisi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Dizimize ait detaylar geldikçe de zaten ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Reytingleri gayet iyi durumda dizimizin ve herhangi bir şekilde de erken final beklenmiyor açıkçası. Tabii ki de şu anlık arkadaşlar, belki ilerleyen bölümlerde izlenmeler düşer ve dizimiz bambaşka bir yere giderse tabii ki de final konuşulur. Dediğim gibi sizler de Leyla dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Dizimizde en beğendiğiniz karakteri de yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Ben açıkçası Civan karakterini beğenerek takip ediyorum. Sizler de beğendiğiniz karakteri yorumlar kısmına belirtirseniz sevinirim. Öte yandan Civan Ela'nın Leyla olduğunu öğrenecek mi? Evet arkadaşlar, Leyla bu durumu açıklamak zorunda kalacak. Büyük bir ihtimalle de önümüzdeki haftalarda bu sahneleri bizler bekliyor olabilir. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.